Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starbucks keki yapacağız. Bunun için karıştırma kabımıza üç adet yumurta, bir su bardağı şeker alarak mikserle çırpıyoruz. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve iki su bardağı unu ekleyerek tekrardan çırpıyoruz. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, çay kaşığının ucu ile karbonat, bir buçuk tatlı kaşığı tarçın ekleyerek tekrardan son kez çırpıyoruz. üç adet rendelenmiş havuç ve bir su bardağı çekilmiş cevizi de ekleyerek spatula ile karıştırıyoruz. Tabanına yağlı kağıt, kenarlarına da margarin sürdüğümüz tepsimize kek harcımızı döküyoruz. Kekimizi yüz yetmiş derece kırk dakika altlı üstlü şekilde pişirmeye veriyoruz fırınımıza. İlk sıcağı geçtikten sonra pudra şekeri ilave ederek kesiyoruz ve servise alıyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.